Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız üzere Türkiye'de ikamet eden yabancı nüfus hakkında birkaç veri paylaşacağım sizlerle. Hadi gelin hızlıca videoya geçelim. Öncelikle değinmek istediğim nokta bu verilerin, bu grafiklerin kaynağı Türkiye İstatistik Kurumu yani TÜİK'tir. Biliyorum TÜİK'e çok güvenmiyorsunuz ama verileri paylaşıyor. Sonuçta ondan başka kaynağımız olmadığı için bu verilere güvenmek zorundayız şu anlık. Özellikle demografi yabancı nüfus konusunda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Diğer bir açıklamak istediğim nokta ise bu veri setinde başka pasaportlarla gelenler dahil değildir. Ancak üç aydan kısa süreli kalan ve geçici koruma statüsündeki göçmenler hariçtir. Yani Suriyeliler, kaçak göçmenler bu verilere dahil değildir. Yani Türkiye'de kalan, pasaportuyla kalan yabancı insanların verileridir bunlar. Hemen başlayalım. Toplam kayıtlı yabancı sayısı Türkiye'de. Şimdi iki bin yirmi bir yılına baktığımızda, çünkü elimizde olan veri seti bu yönde, bir milyon yedi yüz doksan iki bin otuz altı kişi olduğunu görüyoruz. Peki iki bin yirmi iki yılı için ne düşünüyorsunuz? Sizce artmış mıdır, azalmış mıdır? Burada videoyu üç saniye bekletiyorum. Videoyu durdurup siz cevabınızı verin. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki yılında yüzde bir nokta sıfır ikilik bir artış olmuş. Yani yeni sayımız bir milyon sekiz yüz yirmi üç bin sekiz yüz otuz altı. Ama burada değinmek istediğim nokta soldaki sayılar. Gördüğünüz gibi bizim başladığımız sayı bir milyon sekiz yüz seksen bin. Yani y eksenindeki sayı, başlangıç sayısı bir milyon yedi yüz seksen binden bir milyon sekiz yüz elli bin. Yani bu grafiğe baktığınızda fark çok fazlaymış gibi gelebilir. Aslında değil. Şimdi gerçek verileri sıfırdan bir milyon sekiz yüz elli bine gösterdiğimizde anlayacaksınız. Daha doğru bir şekilde göstermek adına sıfırdan iki milyona kadar ayarladım. Ve gördüğünüz gibi artış aslında hiç fark edilmeyecek kadar az. Peki cinsiyete göre toplam yabancı sayısına bakmak istediğimizde ne göreceğiz? iki bin yirmi bir yılında erkek sayısı sekiz yüz doksan bin civarlarındayken iki bin yirmi iki yılında dokuz yüz iki bin, yani artış çok az bir şekilde devam etmiş. Kadın sayısı da artmış az bir miktar ama gördüğünüz gibi yabancı kadın sayısı yabancı erkek sayısından daha fazla. iki bin yirmi bir yılında da böyleydi, iki bin yirmi iki yılında da böyle. Peki illere göre toplam yabancı nüfusa baktığımızda iki bin yirmi iki yılı için bir tane il yedi yüz binin üzerinde. Aşağıda illerin adlarını düzgünce ne okuyamıyor olabilirsiniz. Bunu bilerek yazdım. Çünkü en yüksek üç yabancı nüfus ilini sizin tahmin etmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi iki tanesi burada, bir tanesi de yedi yüz binden fazla yabancı nüfusu barındırıyor. Bence bunu tahmin etmişsinizdir zaten. Ama hadi gelin verilerle daha detaylı bir şekilde bakalım. Bir sonraki veride ne yapacağız? Nüfusu yüz binin üzerindeki olan illeri sadece bir grafiğe dökelim bakalım. Gördüğünüz gibi toplam yabancı nüfusu yüz binin üzerinde olan illere baktığımızda eminim doğru tahmin etmişsinizdir. İstanbul ilk sırada yer alıyor. yedi yüz binden fazla yabancı nüfus yaşamakta. Antalya ve Ankara'da yüz bin ile iki yüz bin arasında nüfus yaşamaktadır. Tamam, bunları anladık. Yani bunlar zaten tahmin edilebilirdi. Peki tahmin edilemeyecek olan ne? Toplam yabancı nüfusu en az olan beş il tabii ki. Bunları da listeledim çünkü ilginç. Yabancı nüfus neden bu illere gitmiyor? Bunları araştırmamız gerekebilir. Veya Türk nüfus orada ne kadar fazla? Bu ileriki bir videonun konusu olabilir. Gelin bakalım beş tane il hangileri? Ardahan, Bitlis, Tunceli, Muş, Bingöl. Bu illerde beş yüzden aşağı yabancı nüfus yaşamakta. Yani çok fazla değil gördüğünüz gibi ama hala yabancı nüfusun sıfır olduğu bir il yok. Ardahan en az yabancı nüfusa sahip olan il ve orada da iki yüz ile üç yüz arasında bir sayı görüyoruz. Şimdi bu noktada bizim anlamamız gereken, tamam Ardahan'ın çok fazla yabancı nüfusu yok ama nüfusa kıyasladığımızda yüzde olarak ne kadar yabancı nüfus var onları analiz etmemiz lazım değil mi? Gerçek veriyi orada elde etmiş oluruz. Bu slaytta illere göre toplam yabancı nüfusun yüzdesi yirmi iki yılı için geçerli bu. Gelin bakalım. yüzde beşin üzerinde, yüzde altının üzerinde iki tane il var. Onun haricinde yüzde iki civarlarında bir yabancı nüfusu görmekteyiz. Şurada küçük noktaları görürseniz eğer bu yüzde neredeyse sıfırlara kadar olan da var yani. Yani nüfusun çok az bir bölümü yabancı nüfus olan iller de var. Ama gördüğünüz gibi bir tane il var ki nüfusun yüzde sekizi hatta onuna geliyor. O kadar bir yabancı nüfusta görmekteyiz. Hadi gelin detaylıca bakalım. Öncelikle bakacağımız nokta toplam yabancı nüfusun yüzdesi en az olan beş il. iki bin yirmi iki yılın, yılı için geçerli. Diyarbakır ve Bitlis gördüğünüz gibi. Yani yüzde sıfır nokta biri yabancı nüfusmuş Diyarbakır'ın nüfusuna baktığımızda. Bu ne demek oluyor? Diyarbakır'da her bin kişiden sadece bir yabancı. Osmaniye'de her bin kişiden sadece yine biri, bir nokta altısı oluyor. Yani tahmin edersiniz ki bu çok fazla değil. Yani herhangi bir yabancı nüfus varsa fark edilmeyecek kadar az. Şimdi gelin bir de en fazla olana bakalım. Toplam yabancı nüfusun yüzdesi en fazla olan beş il. iki bin yirmi iki yılı için Yalova yüzde onlara geliyor gördüğünüz gibi. Yani her yüz kişiden neredeyse dokuzu yabancı. Antalya yüzde altıdan biraz daha fazla. Kırşehir, Karabük, İstanbul. Peki burada şaşırdığınız nokta hangisi? Karabük ve Kırşehir'de neden bu kadar yabancı nüfus var? Yani bunları ben tahmin edemezdim. Kırşehir ve Karabük'ü bu listede görmeyi beklemezdim. Ama gördüğünüz gibi Yalova, Antalya, Kırşehir, Karabük, İstanbul'da yabancı nüfusun fazla olduğunu görebiliyoruz. Yani bu sayı olarak fazla değil, nüfusa oranla yüzde dört üzerinde Yani her yüz kişiden dördü yabancı nüfus. Yani eğer buralara gidip evlenmek, yabancı bir eş bulmak istiyorsanız bu illerde şansınız daha yüksek diyebiliriz. Son olarak bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.